Sözlerimize başlarken bundan tam bir yıl önce meydana gelen deprem felaketinde hayatını kaybeden insanlarımızı rahmetle anıyoruz. Allah bize böyle bir felaketi tekrar göstermesin. Ve yine terörle mücadelede şehit verdiğimiz asker ve polislerimizi şükranla anıyor, rahmet diliyoruz. Terörün örgütüne de devletine de karşı olduğumuzu haykırıyoruz. Terör devleti İsrail'in Filistin'de on yıllardır devam ettiği sistematik işgal ve zulüm yedi Ekim'den bu yana daha da şiddetlenerek tam yüz yirmi altı gündür soykırımdan başka hiçbir kelimeyle anlatılamayacak boyutlarda bütün dünyanın gözü önünde devam ediyor. Dünyanın gündeminden düşürülmeye çalışılan katliamların dehşetini bizim tekrar tekrar gözler önüne sermemiz gerekiyor. İsrail ordusunun yaptığı iki bini aşkın katliamda yirmi yedi bin Filistinli şehit edildi. Bunlardan on iki bini çocuk, sekiz bini kadın. üç yüz altmış bin ev yıkıldı. iki milyon kişi yerinden edildi. dört yüz okul ve üniversite saldırıya uğradı. Tam otuz hastane ve elli üç sağlık merkezi hizmet dışı bırakıldı. Yine de meslektaşlarımız, sağlık çalışanları elektriksiz, susuz, oksijensiz, ilaçsız şartlarda tedavi vermek için destansı biçimde mücadele ediyor. Gazze'ye giren su vanaları kapatıldı. Tarlalar bombalanıyor. Gazze'de açılan tek kapı, refah kapısı abluka altında. İnsani yardımlara geçit vermiyor. Devam eden bir şey daha var. İsrail işbirlikçisi devletlerin ve şirketlerin soykırıma olan aleni desteği artarak sürüyor. Bir avuç mazlumun karşısında bütün dünya zalimleri tek safta saldırmaya devam ediyor. Gönlü ve duası Filistin'in yanında olan vicdan sahiplerinin ise en büyük silahlarından biri boykot. Hayatımızın her alanında ve mesleklerimizde boykot çağrımızı tekrarlıyoruz. Şirketlerin açıkladığı son rakamlardan anlıyoruz ki günlük hayatımızda gösterdiğimiz en ufak boykot çabası hep birlikte olunca çığ olup büyüyor. Tüm meslektaşlarımıza zulme destek olan ilaç firmalarını boykota devam etmeyi hatırlatıyor. Sağlık Bakanlığı yetkililerinden de aynı hassasiyeti hastane eczanelerinde göstermesini bekliyoruz. Hekimler ve sağlık çalışanları olarak on üçüncü haftasında toplandığımız sessiz yürüyüşümüzde tutuklansalar da, öldürülseler de görevleri başından ayrılmayan Gazze'li meslektaşlarımızı tekrar selamlıyoruz. İnsanlık dışı bütün eylemlerden kurtulmak için verdiğimiz mücadeleyi sonuna kadar sürdüreceğiz.
Bu minvalde tüm hekimleri, sağlık çalışanlarını ve bütün vicdan sahibi insanları harekete geçmeye, bu onurlu yürüyüşte yer alarak zulme karşı durmak adına sessiz yürüyüş kervanımızda ses olmaya davet ediyoruz. Kanıksamayacağız, normalleştirmeyeceğiz. Sabırla ve azimle zulme karşı duranlar olacağız.